Merhabalar. Kendinizi kaygıyla dolu ve stres altında mı hissediyorsunuz? Yalnız değilsiniz. Anksiyete insanların yaygın biçimde mücadele ettiği psikolojik bir durum ve kaygımızı yönetemediğimiz durumlarda normal olarak aşırı stresli hissediyoruz. Aşırı kaygının bir de fiziksel boyutu var. Kaygı ve stres hali iş veya okul hayatımızda fazlasıyla etkiliyor. Çünkü aşırı stres halindeyken vücudumuz gerginlik hissediyor, uykuya dalmakta güçlük çekiyor ve yapmamız gereken işleri endişe ve kaygıyı tetiklediğini düşündüğümüz için erteliyoruz. Hatta bazen stres ve kaygı yüzünden olabileceklerin en kötüsünü düşünüp korkuyor, odaklanmada güçlük çekiyor ve sinirli bir yapıya sahip oluyoruz. Neyse ki kaygımızı ve stresimizi yönetmek için yapabileceğimiz şeyler var ve bunun için gün içinde sadece birkaç dakikamızı ayırmak yeterli. Şimdi neler yapabileceğimize bir bakalım. En iyi sonucu alabilmek için bu egzersizleri gün içinde aralıklı olarak uygulayın. Bu sayede bedeninizde ve zihninizde birikme eğiliminde olan stresi azaltmak için birçok fırsata sahip olacaksınız. İlk olarak sabah uyandığınızda duş alın, kendinize bir kahve koyun ve rahat biçimde oturun. altmış saniyelik bir zamanlayıcı ayarlayın. Bu bir dakikalık sürede gözlerinizi kapatarak derin nefes alıp verin ve içinizden ne kadar nefes alıp verdiğinizi sayın. Kaç kere saydığınızı unutmayın. Bu sizin nefes numaranız. Örneğin yedi olabilir. Nefese odaklanmak kaygıyı azaltmanın ve stresi yönetmenin en kolay yollarından biri. Bu sayede sinir sistemimizin sakinleştirici kısmını etkileyen vagus siniri harekete geçecektir. Bu arada gevşemeye çalışmak zorunda değilsiniz. Sadece nefes alın. Gerisini sinir sisteminiz halledecek. Öğle yemeği kısmı bizim için çok çok önemli. Çünkü yemek yemek sinir sisteminin stres hormonlarından sorumlu olan savaş ya da kaç mekanizmasına karşı koyan kısmını devreye sokar. Ancak biz genellikle stresliyken yemeğimizi acele ederek yeriz ve bunu yaparken işlerimizle uğraşmaya ya da üzücü haberler gibi stresli ve dikkat dağıtıcı şeylere odaklanmaya devam ederiz. Daha rahat bir halde yemek yiyerek stresi azaltın ve sindirimi kolaylaştırın. Eğer mümkünse aynı masada yemek yiyin, çalışmayı ve diğer stres faktörlerini bir kenara bırakın. Akşam eve döndüğümüzde genellikle kendimizi yorgun hissederiz. Çünkü vücudumuz gün boyunca gerginlik toplar ve bu da kaygıyı artırarak stres kaynağı haline gelir. Gün boyunca birkaç kez gerginliği azaltma alıştırması yapın. Bu egzersizde yaklaşık iki dakika kaslarınızı germeyi deneyin. Örneğin ısınma hareketleri olarak bilinen açma germe hareketleri yapabilirsiniz. Mantığa aykırı gözükse de bu gerilim ve gevşeme döngüsü kaslarınızı rahatlatmaya çalışmak adına oldukça etkili. Daha sonra gözleriniz kapalı sessiz bir yerde oturun. Ardından ellerinizi yumruk haline getirin, sıkın ve tamamen bırakın. Sonra üç kez sakinleştirici nefes alın. Şimdi omuzlarınızı yukarı doğru kaldırarak gerginlik oluşturun ve omuzlarınızın gevşemesine izin verin. üç yavaş nefesle egzersizi bitirin. Artık rahatlamış hissedebilirsiniz. Son olarak yatağa girerken genellikle gün içinde yanlış giden şeyler üzerinde durmak veya endişelendiğimiz durumları hatırlamak son derece sakıncalı. Sonuçta bu durumda stresimizi ve endişemizi bizimle birlikte yatağa götürmüş oluyoruz. Bunun yerine o gün iyi giden şeyleri düşünmeye çalışın. Sadece hayatınızdaki iyi şeylere odaklanın.
Yatağınızın yanına bir kalem veya kağıt koyun. Uyumak için ışığı kapatmadan önce gününüzle ilgili olumlu bulduğunuz üç şeyi yazın. Yapacağınız bu liste sevdiğiniz insanları, günlük deneyimleri, iyi yaptığınız şeyleri, kısacası sevdiğiniz her şeyi içerebilir. Yazdıklarınızı düşünerek uyuyun. Bu sadece sadece uykuya daldığınızda değil, sabah uyandığınızda nasıl hissettiğinizi de belirleyeceksiniz. Bu uygulamaların tümü kısa süreli stres durumlarıyla başa çıkmak için uygulanabilir. Stres çok yüksek olduğunda veya hiç azalmadığında vücudumuza, zihnimize ve ruhumuza zarar verir. Bu uygulamalar sadece stresi yönetmenize ve endişenizi gidermenize değil, aynı zamanda kendinizle sağlıklı bir bağ kurmanıza da yardımcı olacaktır. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim.